Merhaba, bugün sizinle konuşmak istediğim konu uzun mesafe ilişkisi ya da sevdiğinizden uzakta olmak. Bu konuyla ilgili iki değişik bakış açım var. Ee, sizinle paylaşmak istiyorum. Siz de e, dilerseniz yorumlar bölümüne kendi fikrinizi yazabilirsiniz. Videom başlamadan önce videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Gelelim konumuza. Uzun mesafe ilişkisi, ilişki başladıktan bir süre sonra taraflardan birinin uzaklaşması. Ee, bunun başaran insanlar var. Bunu, bu ilişkiyi yapan, e, sürdüren insanlar var. Mesela askerler, mesela cezaevinde olanlar ki onlar için daha zor ve kısıtlı bir görüş. Ya da iş dolayısıyla başka bir yere gitmek zorunda olanlar. Gerçekten çok zor, gerçekten özlem dolu, e, disiplin ve güç gerektiren bir ilişki. Ama e, imkansız değil. Bu ilişkinin sonunda çok da mutlu olan insanlar var, evlenenler ya da evliliklerini sürdüren insanlar var. Ancak doğru adımlarla ilişkiyi yıpratmadan e, uzun mesafe ilişkisine e, taktikleri, yöntemleriyle sürdürülebilir. Şimdi uzun, uzun mesafede olan ilişkimizin e, bir, belli bir süreliğine gitmiş olan e, sevdiğiniz kişiye kendinize ait ya da sizi hatırlatan bir hediye vermek, bu gerçekten e, önemli bir nokta. Çünkü e, ona baktıkça e, sizi hatırlayacak ya da sizin size ait olan bir şeyse, işte kokunuz sinmişse, parfümünüz varsa bunlar onun için çok güzel e, anları hatırlamak ve sizi sürekli kafasında tutması için bir sebep. Diğer bir e, e, yöntem, yöntem demeyeyim de yani e, adım bu konudaki, birbirinizin zamanını, e, zaman ve iş programını belirlemek, bilmek. Ee, özellikle uzaktaysanız birbirinizden, bir time zone, saat farkı olan bir yerdeyseniz eğer, onu iyi belirleyip e, o boşluk zamanlarda sürekli e, kendinize bir program yapmanız. Şimdi e, bu burada bir şey söylemek istiyorum. Önemli bence bu. İlişkinin uzun uzun mesafe ilişkisinin yürütebilmeniz için önünüzdeki size vereceğim bir örnek size destek olabilir diye düşünüyorum. Beş duyu organımız var. Beş duyu organından bir tanesini kaybetseniz ne yaparsınız?
Diğerlerine daha fazla ağırlık verirsiniz. E, gücü diğerlerinin üzerine e, kaydırırsınız. Böylelikle o kaybettiğiniz duyu organınızın görevini başka bir şekilde e, telafi etmiş olursunuz. Bu uzun mesafe ilişkisi için de geçerli. Eğer sevdiğiniz kişiye dokunamıyorsanız, dokunma duyunuzu kullanamıyorsanız, onun yerine yapacağınız konuşmak ve sesini duymak ya da görüntüsel olarak e, görmek, görme duyunuzu kullanmanız. Çok zor bir şey. Ee, özellikle ilişki başladıktan sonra, bir yakınlık oluştuktan sonra sevdiğiniz kişiye dokunmamak, sarılamamak, el ele tutuşamamak, öpüşememek, ne, yani bu tür şeyler gerçekten zor. Bir de bunun üzerine özlem e, duygusu var. Birbirinizi sürekli özlüyorsunuz. Onun için mümkün olduğu her anda, her anda konuşmak, yazışmak değil. Bu yazışmakla hiçbir duygu karşı tarafa iletilemiyor. Sizin için önemli olan onun sesinin tınısını duymak, görüntüsünü görmek, konuşurkenki yüz ifadesi, mimiklerini. Bunlar önemli. Lütfen mesajlaşmak yerine daha çok konuşmayı ve görüşmeyi, her aa, mutlu anınızda ya da komik bir olay olduğunda onunla paylaşmayı, sanki onunla günü geçiriyormuşsunuz gibi aa, birbirinize duygularınızı ifade etmenizden yararı var. Ancak ve ancak bazı zaman farklılıkları yüzünden ya da sizin bilemediğiniz, tahmin etmediğiniz o andaki ani çıkan bir takım sorunlardan dolayı aa, ulaşamadığınız anda maalesef ilk aklınıza gelen şey en kötüsü oluyor. Zaten siz de uzak, sizden uzak birisi acaba beni aldatıyor mu? <clears throat> Pardon. Suyumu alayım. Acaba beni aldatıyor mu? Ya da niye açmıyor telefonu falan diye aa, kıskançlık şeylerine aa, girebiliyor insanlar elinde olmayarak. Onun için de maalesef diğer tarafa da şöyle bir yük düşüyor. Aslında iki taraf için de geçerli. Normal bir ilişki yaşıyormuş gibi bir lüksünüz yok. O yüzden eğer bir e, yanlış anlaşılma ya da bir tartışmaya dönüşen bir durum var ise muhakkak e, birbirinizi sakinleştirip rahatlatmanız lazım. O telefonlar kapanmadan ya da e, Birbirinize soğuk davranmadan önce. Zaten birbirinizden uzak mesafelerdesiniz. Zaten aklınıza bir sürü e, olumsuz şeyler de gelebiliyor. O yüzden e, öncelikle birbirinize saygı, bu tabii ki önemli olan buradaki saygıdır. Ama en önemlisi zaten e, sizi dizginleyen ne olduğunun, ilişkinizin ne olduğunun farkına varmanızı sağlayan disiplin. Disiplini kendinize e, bu, bu sebepten dolayı burada bir, bu süre geçecek ve gelecek ve biz kaldığımız yerden devam edeceğiz diye kendinizi disiplin edip en kötüyü düşünmeden önce onun bir şey açıklamasına izin vermeniz e, bence doğru bir şey olacak. Doğru bir adım olur. Doğru bir yön, yöntem olur. Diğer <clears throat> diğer görüşüm de uzun mesafe ilişkileriyle ilgili çok fazla bir şey yaşamadan ilişkinin başında mecbur kalınarak uzun mesafeye e, ilişkisine dönüşen ilişkiyle ilgili ya da sadece online tanışıp hiç yüz yüze bile gelmeden ya da bir iki defa gelmişse bile pek bir şey yaşamadan e, uzak mesafe olan e, ilişkilerle ilgili fikrim var. Bu da e, belli bir zaman vermek. Yani bu ömür boyu böyle devam edecek, iki sene boyunca uzun mesafe olacak gibi değil. altı ay gibi bir süre veyahut da yedi sekiz ay, o sizin şeyinize bağlı. Ama altı aydan tabii daha önce bir süre pek e, mantıklı olmaz. O altı ayın sonunda taraflardan birisinin diğer tarafa gelmesi ya da davet etmesi. Yani ya siz onun yanına gidip yaşamaya başlayacaksınız ya o sizin yanınıza gelip yaşayacak. Bunu görmek ve gözlemlemek ve bunun içinde neler yapıldığını dikkat etmek. Çünkü asıl ilişki bu tür, bu olan, bu böyle ikinci türdeki uzun mesafe ilişkilerinde asıl ilişki çiftler bir araya geldiği andan itibaren başlar. O dakikadır onların ilişkisinin başlangıcı. Ondan önceki telefonda konuşmalar, yazışmalar, görüşmeler, Skype'tan onlar bir ilişki sayılmaz. Bir geçmişi olmayan, yeni başlayan ilişki için söylüyorum uzun mesafede. Onun alacağınız, baz alacağınız nokta sizin bir araya geldikten sonraki yaşadığınız ilişkidir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Boğazım çok kurudu. <laughs> Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.